Merhaba arkadaşlar, biz birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen güncellemeyi tanıtacağız. Aşamalı'da e, yeni bir mod geldi. Gene Emz ve Leon'u e, maksimum olarak alabileceğiz. Yani mesela ben şu anlık başka bir oyuncu alacağım. Colt alacağım ama e, mesela Max, gördüğünüz gibi Max şu anda Leon var ama bende yok. Emz var ama Max değil. Gene yok ama Max. Yani alabiliyoruz istediğimiz gibi. Mesela bende Leon da yok. Ee, istediğimiz gibi alabiliriz yani. Şimdi sizlerle birlikte bu güncellemeyi tanıtacağız. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kodla şöyle şu bana değmesin, çok istiyorum bunu. Vuramadım. Evet, devam ediyoruz. Çok iyi bir şekilde. Ölmeyelim de, şurada ölmeyelim de, şurada ölmeyelim. Öldük, tamam öldük. Sıkıntı. Ölmedik vallahi, şansı yaşadım orada. Niye orada hiper şarja bastın ki sen şimdi? Aa. Evet. Şuradan şuraya bir delmek istiyorum ben. Çok. Evet, kazandık bu arada arkadaşlar. Kanalımıza vallahi like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Leon birinci oldu. Biz de gümüşe geçtik. Gümüş bir. Çok güzel. Gümüş, sizlerle gümüş ikiye geçmek istiyoruz. Ee, bu arada e, Bro şampiyonluk mücadelesi var. on beş zaferlik. Hemen onu da gösterelim size. Hemen tıklayalım. Bir oyunumuzu oynayalım bakalım ne geliyor. Yok, başta bence savaş topu gelecek gibi geliyor ama şimdi neyse, hadi bakalım. Evet, doğru tahmin. Evet. Burada daha çok bence güçlüler gelir yani. İşte bir hadi mi o bir oyuncu vardı. O ne ne yaptı bizi tekledi öyle? Maalesef gol attı. Bir şey olmaz.
Şunu, şu adamı öldürme. Vurdum ama Leon'un da bir şey yapması lazım. Evet, atacaklar gibi. Büyük ihtimal maçı yenildik ama yenmemiz lazım. Ne oldu orada? Hepimizi öldürdüler. Yani çok sıkıntı ya. Niye gidemiyorum ki? Arkadaşlar maalesef bitiyor. Evet, çok üzgünüm. Ve yeniliyoruz. Çok kötü bir duygu. Yenilgimizi aldık. beş tane yenilme hakkımız vardı. Ben daha çok bunu kasmak istemiyorum. Ee, ben ne oynayacağım mesela? Yeni gelen etkinliklerden biraz bence bugün full aşamalı kasalım. Bundan sonra full aşamalı. Ee, Crow oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Crow da favorilere ekledim arkadaşlar. Dinamike. Hemen oynayalım. Ama aşamalı değil. Bu arada üçleme e, hesaplaşma geldi. Onu da bir deneyelim. E, sonra on dakikalık videomuzu sonlandırırız. on beş dakika üç dakika sürüyor herhalde bu. Çünkü uzun sürüyor. Evet. Evet, devam edelim. Evet, geldik.
Evet, devam ediyoruz. E, o son anda doğdular. Hadi bakayım, onu yenemezsiniz, yenemez. yüzde yüz yenemezsiniz. Evet. Ve karşı takım kazanıyor. Biraz sustum. Çünkü arkadaşlar susarak bence daha iyi. Bilmiyorum, anlamış olabilirsiniz. Onu da bilmiyorum. Yani bana göre susarak daha iyi oynama geliyor. Ama neyse, hadi bakalım. Bu arada iki tane de şeyimiz var. Hemen onları alalım. O bir tane Ender gelsin. Aşamalıdan bir tane ödül. Hadi bakalım. iki yüz elli. Efsanevi geldik arkadaşlar. Lütfen güzel bir şey çıksın. Allah'ım. Ne olur Kenji çıksın. Çıkmaz ama neyse. Hadi bakalım. Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Miko çıktı. Şaka mı? Gizemli çıktı. Yok ya, şakadır değil mi bu? Şaka. Şaka. Değil mi? Hayır. Hayır ya. Hayır hayır. Böyle bir şey olamaz. Miko çıkmaz ki. Çıkamaz yani, çok düşük. Neyse, işime geldi, boş ver. Miko'yu hemen seçiyorum. Bayağı bir yükselteceğim bu arada Miko'yu. Bayağı altı seviye şimdiden yaptık. Neyse, bir turda bununla girelim Miko'yla. Son herhalde iki dakika üç dört dakika sürdü. Sonra videomu sonlandırırız. Bugünün son turu. Hadi bakalım. Çok güzel ya. Ben bu oyuncuyu seviyorum. Gerçekten. Miko güzel bir oyuncu. Oradan aldık. Çok güzel. Ha yok. Bu olmaz. Şimdi bunu kullanmayacağım. on dört tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Evet. Bizimkiler orada bir şeyler uğraşıyor. Bize giden. Demek ki oradalar.
Evet, yendik arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi bir şekilde yendik. Mico'yla. Mico arkadaşlar burada çok iyi bir oyuncu şu anlık. Sevdiğim bir oyuncudur. Hadi bir tur daha yapalım, sonra bitirelim. Çünkü daha on dakika olmadı. bir dakika falan oldu. Neyse bir şey olmaz. Ama gerçi bu turda on iki, on iki dakika sürer diye düşünüyorum. on on bir, on iki işte. on dakikalar sürer.
Yeah, this is just a side gig.
Evet, orada savaşıyor. Biz geçelim buraya. Evet, zıplamıyor ki. Zıplamıyor ki.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess.
Neyse zıpladım. Hemen şurada da biz kerecik zıplayalım. Okey. Bitti. Abi çok hızlı bitti. on dakika sürdü ya. Çok iyi bir oyundu. Arkadaşlar e, bir sonraki bölümümüzde e, baba oyuncuyu da koyacağım bildiğiniz gibi. Yine son bir tura girelim. Çok zevk aldım. Eee Arkadaşlar bir saatlik bu videosu gelir bu Mico'yla. Size söyleyeyim. Ben bunu bir yirmi yirmi beş veya otuz frank yapana kadar bir videoda uğraşacağım. Hatta bugün, bugün arkadaşlar Alper olacak videoda. E, Hasan geçtikten sonra ve Defne olacak. Ee, inşallah sıkıntı olmazsa. Hadi bugün olmazsa yarın olur. Neyse. Bu arada bu Leon iyi bir karakter ha, söyleyeyim size. Leon diyorum. Abi ne oluyor? Biz yendik hemen. Bize bir şeyler mi oldu? Ben anlamadım. Miko geldi, Prime'ı açtık. Hiç inanılır gibi değil. Hemen bir tur daha. Evet. Of, çok heyecanlı ya. Hadi yenildiğimiz zaman bırakıyorum. İkinci olsak bile. Hadi. Böyle bir tur yapacağım. Hadi. Bitireceğim, bitireceğim dedim, bitiremedim.
Countdown to chaos.
Neyse hadi gidelim Miko.
Countdown to chaos.
Çok güzel bir karakter Miko.
Hemen bir arkadaşımız gelene kadar biz şuradan gidelim. Keko. Çok güzel bir isim var. Keko. Bu arada şaka değil, gerçekten beğendim yani. Keko böyle bir şey kursaydık olabilirdi. Evet. Onu da yendiğimize göre. Abi yine birinci olduk. Nasıl bir şey bu? Biz yenilmeyiz ki o zaman sabaha kadar. Kazanma serimiz dört oldu. Çok iyi. Hamza o yüzden bol like atıp abone olmayı unutmayın. Yenildiğimiz zaman abone olacaksınız. Pardon, yendiğimiz zaman abone olacaksınız. Yenilirsek bir, bir sürü like gelecek. Şunları alalım. Anlaştıysak hadi bakalım o zaman koyalım. Miko. Bu arada bunun kostümlerini almaya elimden geleni kadar almaya çalışıyorum. Hadi girelim bakalım. Böyle köşelerden köşelerden bilerek de. Hadi gidelim. Abi yeniyoruz. Arkadaşlar abone olmaya devam ediyorsunuz değil mi? Arda arda yeniyoruz şu anda. Hiç yenilgi yok. on kez şimdi bir tane daha bakalım. Bundan sonra lobiye döneceğim. Bundan sonra orada kararımızı vereceğiz. Devam mı? yirmi dakikalık mı? Dedik. on dakikalık dedik. on beşinci dakikadayız şu anda. Evet. Keko ile birlikte yine beraberiz. İki tane gücümüz oldu. Biz buradan aldığımızdan bence. Orada gelin. Devam ediyoruz. Hadi buraya gidelim şimdi birazcık. Abi devam ediyoruz yenmeye arkadaşlar. Hiç yenilmedik şu ana kadar biliyorsunuz değil mi? Şimdi lobiye dönelim. Lobiye dönelim şimdi değil mi? Ama yani böyle diyorlar, ben de canım oynamak istiyor yani. Ne diyelim? Tamam, bu turda dönüyoruz artık. Çok eğlenceli arkadaşlar. O yüzden kanalımıza like abone olmayı unutmayın. Bu arada devam ediyoruz.
Her kazandığımız tur beş abone oluyor. Yani şu ana kadar on beş. üç tur kazandık sizle beraber. on beş abone istiyorum şu anda ben. Almazsam daha güvenmem size. Lütfen abone olun. Zıplamıyor arkadaş. Biraz da siz vurun. Hadi. Kaldım ben orada. Of. Oradan geçerim diye baktım ama geçmedi, neyse. Evet. Abi de yeniyoruz abi, yeniyoruz. yirmi abone olduk ya. Abi biz böyle hep devam edeceğiz yani. Şimdi evet abi daha bakmıyorum. Hadi bakalım. Daha siz, siz seksen üç tane kupa kazandırdım. O üç bin bayağı bir gelir herhalde buradan. dört tane of. Şimdi bugün size beraber bayağı bir kastık arkadaşlar. Bu arada saat dokuz on gibi yine bir videomuz gelebilir. Bunu da belirtsinler. Gizemli. Allah. Ya hayır ya. yüz tane Leon açıyorum bu arada. Büyük bir destek olursa Leon açacağız. Evet, yedi tane üçlü hesaplaşma arkadaşlar. Devam mı yoksa burada bitiriyor muyuz? Size sormalı. Ben burada ama biraz müziği açmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi biraz müzik dinleyip beş dakika sonra. beş sadece üç dakika ya da bir dakika olsun hadi ya. Size biraz kandırdım. bir dakikanız var. Hadi başlattım. Ben susuyorum.
Whoa! Time for some whack-a-noodle. Countdown to chaos.
Ve bir dakikamız doldu arkadaşlar. Bir tur oynadık ve yine birinci olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza bu arada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.